Arkadaşlar, size bugün mod tanıtımı yapacağım. Öncelikle klon modunu yapacağım. Ki o da güzeldir. Şöyle şuna basıp mi değil tabi. Şöyle slash yapıyoruz. Klon yazınca hop diye klonumuz çıkıyor. İsmi de mi oluyor. Şerefsiz kaçmalar. Survivor oynuyorum. Peşime gidemem şimdi. Evet, başka bir mod tanıtımı yaparsak. Neler açmışız? Goat Simulator. Herobrine modunu da göstereceğim ama sonra. Tamam. Ee, dondu. Heh, açtı. Evet arkadaşlar. Goat Simulator diyor. Goat Simulator göstereceğim şimdi. İyi bakın. Allah Allah, yazını yeter. Neyse, burada en üstte Goat yazıyor. Ona basınca keçi olduk. Yeşil olduğumuzda gözüküyor. İnek olduk. Domuz olduk. No Goat deyince bize vuruyor. Tabii karantinada olduğum için canım gitmiyor. Evet, başka bir mod daha göstereceğim. Bir modumuz daha var, Herobrine modu. Tam Herobrine modu da bilmiyorum, belli değil. Öncelikle kaşa bomba gösterelim. Şu, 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 tamam. Öncelikle Brick House T N T diye güzel bir T N T. Şöyle yapınca tutup yakarsak patlaması uzun sürüyor. Evet, işte böyle bir evimiz oluyor.
Be, bir de T N T çarpı beş. beş büyüklüğünde patlatıyor bombayı. İşte gördüğünüz gibi.
Peki.
En bir sus lan. beş büyüklüğünde bomba patladı. Evet, çarpı yirmiyi göstereceğim. Şu hoplamayı bir öğrenemedim ya. Yeter artık. Yapayım şöyle. Böyle işte. yirmi üç ve çarpı T N T çarpı yüz var. Bir dakika. Tek başıma elimde telefonla video çekmek biraz zor. Şöyle yapıp şöyle yapınca işte gördüğünüz gibi bunu tıkalım arkadaşlar, konuşalım. Sonuncusu benim en sevdiğim T N T beş yüz büyüklüğünde. Gerçekten dünyayı bile havaya uçurabilir. Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. beş dakika oldu mu ya? beş dakika olmuş. Şuraya bakın.
Çarşıya gideceğim. Üzerinde kayısı mayısı alacağım.
Meteor T N T'si.
Götürüyor beni iş yere kaç gündür.
Yok. Ben bilmiyorum ki. Böyle
Vallahi diyor çarşıya ya.
götürmüyor mu? Aa, sesini kapattım ben ya. Heh. Önce meteor T N T'si. Of, benim en sevdiğim. Hava uçacak.
İnşallah.
Hop uçtu. Geldi. Kasıyor, kasıyor, kasıyor. Kasıyor. İşte hep böyle der. Bakın yeri bile deldi ya. Yeri bile deldi. Flat bomba gidiyoruz. Gel. Berat tutar mısın?
Nereye gitti?
Tamam oynayacak, oynayacaksın oynayacak.
Yok be, amcayla beraber gideceğiz ya.
Ya bir susun lan, video çekiyoruz. Düzgün çek. Evet arkadaşlar, flat bomb. Bildiğiniz gibi zaten flat'tan anlaşılıyor. Yani bildiğiniz gibi bütün dünyayı flat yapmıyor. Sadece belli bir noktaya kadar flat yapıyor bu yerleri. Bir dakika. Gördüğünüz gibi. Mesela girelim. Nerede flat koyayım? Şuraya koyayım. Böyle patlatınca hiç yerlere iz bile çıkmayacak. Gördüğünüz gibi. Hayır ama onlar bana benim öncedeki patlattıklarım. Mesela uzağa gideyim biraz. Şöyle çok uzak. Bak platform var ya bana. Şuraya koyunca patlatıyorum. Bekleyin, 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 bekleyin. Patlalar. İşte gördüğünüz gibi yerde bir tane patlama izi yok. Neredesin kız?
Amcadan aşağı.
Ay en sevmediğim ya.
Ne bu?
Havai fişek gibi.
O da var ya, hiç ders yapmıyor, sırf ev çalışan çocuk.
Uf.
Gördüğünüz gibi öyle patladı ki yeri delip geçti.
Aynen öyle.
Tabii yukarıdan bir tane daha yap görmedi herhalde bunlar.
Bir de Lava T N T'si. Ya, ismi de anlaşılıyor. Ben hiç denemedim. Sizinle beraber ilk defa deneyeceğim.
Bana gönderin. Ben Kur'an'ı gönderin, ben yapıyorum.
Oh shit.
Gel, arkalarını bir.
Gördüğünüz gibi her yeri mis gibi lav sardı.
Evet, neyleri göstereyim. Meteor. Lava.
Nizami abi ya.
Us. T R T'si.
Hemen kırk altı geçiyor.
Ya.
Biraz bitiş hazır.
Ev T R T'si. Arkadaşlar hızlı gitmeliyim. Şunu denedik. Bu. Bu. Bir de o. O şundan anlaşılıyor. Önce evi deneyeceğiz. Çabuk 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 kasma kasma kasma. Dakikamız bitecek ya.
Aha.
Ay, evet elli yedi saniye. İşte gördüğünüz gibi evimiz. Bu toz yapalım. Hadi hadi hadi. Yetmezse süremiz part iki yapacağım.
Gördüğünüz gibi tahta bir ev.
Güzel. Bu evi yakmak isterim.
Bir tane fire evi var. Fireyi açıyoruz. Fire fire.
Ego. Süre yetecek ha.
Süre yeter mi? otuz üç saniye kaldı.
Oh.
Of, gördüğünüz gibi işte.
Hayır hayır.
Snow. Tabii Snow'dan anlaşılıyor.
Kar. Keşke şeyin içine atsın Alev'in.
Bunu tıklamayacağım. Kastı. Demek ki yer oldu. Ocean benim en sevdiğim. Her yer su yapıyor.
Dokuz, sekiz.
Hadi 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 arkadaşlar görüşmek üzere. Part, part ikide bu görüşürüz.
Ocean partı. Ocean'da.